Ve devrik cümleler vardır. Yazar soru sorar ve bizi kendi düşüncesine çeker. Açıklamada ise nesnellik, bilgi verme ve sade bir dil vardır. Şimdi soru ile pekiştirmeye çalışalım arkadaşlarım. Taktiğimiz ne? Soru kökünü okuyoruz. Bu metinde anlatımında aşağıdakilerden hangileri kullanılmıştır? Bu metnin anlatımında aşağıdakilerden hangileri kullanılmıştır? Birinci aşamamız tamam. Şimdi paragrafı yani metnimizi okuyalım. Batı Karadeniz ve Marmara arasında kalan Bolu şehrinin güneybatısında meşe, köknar, çam, kayın ve gürgen ağaçlarının bolca serpildiği tertemiz havada kuş cıvıltısıyla uyanacağınız, doğada vakit geçirip oksijen dolu tertemiz havayı içine çekebileceğiniz bir yerdir Abant. Ayrıca burası alıç, kuşburnu, muşmula, böğürtlen, çilek gibi meyveli bitkiler, çeşitli mantarlar ve kokulu dağ çiçekleri yönünden zengin bir floraya sahiptir. Bu harikulade güzellikleri bünyesinde barındıran Abant'ta turizm bin dokuz yüz yetmişlerde